Hepinize merhaba arkadaşlar, ben beybi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Minecraft'ta Skyblock oynuyoruz ancak Skyblock bayağı bir farklı. Bugünkü Skyblock'umuz gördüğünüz gibi lavların ortasında. Bu serinin de diğer bölümlerini kanalda mutlaka sizinle paylaşmak istiyorum. Eğer siz de videoları izlemek isterseniz mutlaka yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Ve en kısa zamanda da artık günde iki video atma kararı aldım. Bir tanesi seri, bir tanesi de böyle rastgele ekstra güzel içerikler olur diye düşünüyorum. Ancak gene farklı bir fikirleriniz veya bir kafanızda plan varsa, hani abi işine yarayacak diye düşündüğünüz bir şeyler, onları bana mutlaka söylemeyi unutmayın. Lafı daha uzatmak istemiyorum. Hadi like atın, abone olun da şu videoya geçiverelim. Tamam, olmuş abone, gördüm. Şimdi arkadaşlar adanın ortasındayız ve gördüğünüz gibi you feel warm diyor galiba, aç, aynen aç hissediyorsun gibisinden bir şeyler diyecek diye düşünüyordum. Şimdi düz mantık, adalarda biliyorsunuz ki skyblocklarda aşağı düşüyorduk. Burada da bir lava atlayalım. Şöyle bak, o bir dakika, lavın içinde ay gördüm. Heh, tamam, güzel. Şöyle açtığımızı falan hallettik. Bugün arkadaşlar gördüğünüz bu ortamda hayatta kalmamız için belli başlı başarımlar var. Mesela gördüğünüz gibi sekiz tanesi sana açıldı gibisinden bir şeyler söylüyor. Ne diyor bu mesela burada? En basitinden altmış dört tane taşla adını genişlet vesaire diyor. Burada da bir tanecik sandığımız var ve bu sandıkta da güzel güzel eşyalarımız var. Yalnız bunların hepsini almak çok mantıklı değil. Zaten az önce de fark etmişsinizdir. Düştüğümüzde harbiden düşüyoruz. Şöyle hemen şuraya bir tanecik hatta sınırsız su kaynağı yapacaktım. Yalnız bir tane toprağımızdan olduk giderek. Şunu kıralım. Şöyle ha, tamam güzel. Bunlar hatta direkt otomatikman kırılıverdi. Şimdi direkt bu alanları rahatlıkla obsidyenle genişletebiliriz. Yalnız sanırsam bizim bu yukarıdaki barı soğutma işi için de haliyle bir su içmemiz gerekiyormuş diye duydum. Umarım öyledir. Şimdi bu şekilde buralardan istediğimiz gibi genişletebiliriz diye düşünüyorum. Ancak bunlar sanırım, evet. Bu da demek oluyor ki arkadaşlar birazcık sıkıntı, yani buralara çok da girişmesek de olurmuş aslında. Şimdi bizim buraya bir tanecik gene bir güzelinden sistem kurmamız gerekli. Yalnız şöyle bir avantajımız var. Şu an gördüğünüz gibi kırdığımız herhangi bir yerlerde altımıza lav olsa bile rahatlıkla obsidiyeni halledebiliyoruz. Yalnız bir dakika, şimdi buraya mantıklı bir hareket yapmak lazım. O mantıklı harekette şu şekilde yapsam lav akar mı? Akar abi. Buradan da hemen şuraya bir tanecik sistem yapmış olduk. Güzel. Yalnız bir şey söyleyeceğim, ben nasıl öldüm ya? Bunlar bayağı sıkıntı yalnız. Bir dakika, benim kazmam gerçekten yandı mı? Ha, yanmamış, güzel, çok iyi. Bu yansaydı gerçekten sıkıntıydı. Şöyle hemen burada. Aa, çok güzel, çok güzel, tamam. İlk başarımızı tamamladık ve elimizde on altı tanecik kömür oldu. Şimdi şöyle şunları kıralım ve diğer gelişimlerimize bakalım. Şöyle abi aşağı ineceğim. on tane buton yap gibisinden bir tane daha başarımımız varmış. Hemen onu da yapalım. Bu adada buton ne alaka onu da anlamadım ama neyse biz gene de en iyisi yapalım. Şöyle başka burada bizim fidanımız olması lazım. Ha, fidanımız varmış, daha yeni görüyorum fidanı. Şöyle ağaçlarımızı çok da böyle rahat ulaşabileceğimiz yerlere dikelim ki bunlar bize sonradan sorun yaratmasın. Onun haricinde ipimiz, oltamız vesaire, daha doğrusu ipimiz ve çubuğumuz var. Bunlarla rahatlıkla olta yapılabilir. Ve abi bir şey söyleyeceğim. Oyunun en önemli <laughs> eşyası kitabı unuttuk ve kitabı daha yeni okuyoruz. Burada değişik değişik şeyler varmış. Gerçi bunları çok da okumasak da olurmuş aslında. Şimdi bizim gene birazcık taş toplamamız lazım. Şimdi sizlerle beraber artık burada taş toplayacağız. Yalnız taş toplarken bayağı bir sıkıntı olacak. Çünkü Gördüğünüz gibi artık sağ sol obsiden olmaya başladı. Onu da şöyle çözerim diye düşünüyorum. Şunu koysam, şuraya kapatsam, daha sonra şunu ve şunu kırsam nasıl olur? Bence on numara olur diye düşünüyorum. Şunu da kır abi. Tamamdır. Şu anlık su mantığı on numara oldu diye düşünüyorum arkadaşlar. Daha sonra şuraya da kırdık mı? Evet, bunlar gene obsiden oluyor. Harika. O zaman şöyle yapalım. Şuraya hemen iki tanecik alanı kırdım ben. Şuradan suları alıyorum. Abi bir dakika, bunların yanmaması lazım bir kere. Bunlar yanarsa zaten sıkıntı yaşarız. Heh, tamam. Bu şekilde hem de ağaçlarımızı korumuş oluruz. Şuradan hemen bu tarafa doğru atalım. Yok abi, onların bana doğru dönmesi lazım. Onu nasıl ayarlayabilirim? Sanırım ayarlayamam. Nasıl yapacağız? Neyse boş verin gitsin ya. Çok da uğraşmayalım öyle şeylerle. Buraya bir tanecik daha suyu koymak istiyorum ben. Şöyle hemen bir tane de suyu buraya koyacağım. Ardından buraları artık rahatlıkla kapatabilirim. Çünkü artık zaten sistem hazırladık. Aslında var ya, hiç bunlarla uğraşmaya gerek yok biliyor musunuz? Yani ben dümdüz şuradan bir tane lav alıp koysam da olurdu. Ben niye saftirik gibi bunlarla uğraştım? İnanın bilmiyorum. Şöyle hemen buraya hemen sistemimizi bir kuralım. Burayı kırıyoruz. Daha sonra burayı açık bırakıyoruz. Tamamdır. Şuradan da bir tanecik suyumuzu aldık mı sistemimiz on numara hazır oldu. Tamamdır. Sonunda bir alan yapabildik. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Burası bir tık sıkıntılı. Yani bunun sıkıntısını çözmemiz için de bizim haliyle obsidenden bir yol yapmamız lazım ve obsidenden yapılan yolların etraflarına da birazcık haliyle taş koymamız gerekli. Şimdi bunlar bizim için gayet yeterli olur. Yalnız sıcaklığımız arttıkça açlığımız ve bitkinliğimiz de artıyor ve bunlar tek başınıza bu kadar büyük bir alandayken de gayet size sıkıntı çıkartabilecek sorunlar aslında. Şöyle hemen birazcık taş toplayalım ve taşları topladıktan sonra da artık şu görevlerimizi tamamlamaya başlayalım. Şimdi on yedi tane taş bizim için gayet yeterli olacaktır. Şimdi yalnız bir biz, biz konuşamıyorum valla. Bizim işimiz çok da bunlar değil. Neyse şimdi biz şuradan kaktüslerimizi falan da büyütelim. Bizim arkadaşlar haliyle oduna ihtiyacımız olacak. Oduna ihtiyacımızın olduğu gelişimlerde daha doğrusu çok da yok aslında ama. Aa bir dakika. Aa köylü geldi. Köylü ne haber? Oo bir dakika. Bunlar güzel şeyler veriyor aslında. Bunlar bizim çok rahat işimize yarayacak şeyler ama abi senden ben hiçbir şey alamıyorum ki. Yani gayet iyi hoş geldin ama boşa geldin gibime geldi be. Kemiği çevirdik. Toza yalnız hiç kullanmadık. Bu bizim için baya baya iyi oldu. Aha dayı gene gitti. Dayı bana ver onları, bana. Kendin içme. Şuradan odunumuzu almışız zaten. Tamamdır, güzel. on numara gidiyor arkadaşlar şu anda. Şuradan da bir tane çalışma masasını yaptık mı artık gerçekten rahatlamış olabiliriz. Şöyle bir tane de fırın yapalım. Şöyle hop tamam. Fırınımızı da yaptık. üç tane ekmek verdi. üç tane ekmek gerçekten şu an ilaç gibi gelir abi bize. Bunu da nereye koyalım? Bunu da Allah bir dakika. Aklım gitti ya bir an. Burada abi sönebilir miyim? Heh tamam güzel. Onun haricinde bizim yapmamız gereken başka ne var? on tane balık pişir falan filan var. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Acaba bu yaptığımız olta özel bir olta falan mı oluyor ki? Şimdi şöyle bir deneyelim. Hemen şuradan bir olta yapacağım. Tamam, bu oltanın bir mutlaka özelliği falan olması lazım ki. Çok da bir özelliği yok gibi sanki. Ne dersiniz? Atıyorum çok bir işe yaramıyor. Sanırım minik kendimize bir su falan yapmamız lazım ki oralardan falan iş halledeceğiz galiba. Anladığım kadarıyla. Ve bu bambuyu da ekmemiz için şöyle bir tanecik alan yapalım. Bu bambuyu da buraya ekeriz. Hatta bambuları şöyle birazcık büyütürsek bizim için çok daha iyi olur. Ve hatta şu ağaçları da Skyblock doğal yöntemiyle şuradan bir atlayarak açtığımıza son verebiliriz.
Şimdi artık taş balta falan yapmanın vakti geldi diye düşünüyorum. Ve bu arada arkadaşlar şu an gördüğünüz gibi ortam böyle ama şu ileride gözükmeyen tarafta bir tanecik de köyümüz var. O köye de orada mutlaka gitmemiz lazım. Ancak o köye gitmenin yolunu tabi nasıl yaparız bilmiyorum. Çünkü normalde su koya koya obsidianle gitsek muhtemelen bir yerden sonra obsidian bizi bayıltır. Zaten hemen böyle biliyorsunuz ki buralar durduğumuzda sahnesinde kafamız çat diye çatlayıveriyor. Şuradan hemen aldığımız odunları, hatta bir dakika şurada bir fidan gördüm. Şunları da bir toplayalım şöyle hemen hop. Tamam, burada da çubuk gördük. Bunlar da güzel. Şimdi bunları da tekrardan ekmemiz lazım ki artık alanımız yavaştan bir yol alsın. Şöyle hemen buraya da bunu dikelim. Ardından bir şey söyleyeceğim. Benim bir tane daha fidana ihtiyacım var. Galiba bulamayacağım. Artık yapacak bir şey yok. O zaman şöyle yaparız. Buradan ben kendime bir tanecik taş kazma yapayım ve taş kazmam ve artı olarak da tahta kazmam kırılana kadar artık burada birazcık taş kazmanın vakti geldi. Şimdi arkadaşlar elli iki tane taş topladık ve şimdi bu taşları birazcık pişirmemizin vakti geldi. Şimdi burada bu kadar taş pişecek ancak şöyle bir olayımız olsun. Bir tane daha fırın yapalım ki artık hızlı hızlı bir şeyler yapabilelim. Hatta bu kömürleri kullanmasak bile olur biliyor musunuz? Şöyle hemen biliyorsunuz ki lav kovaları gayet fazla bir şekilde zaten ısıtıyor. Şöyle hemen yarı yarıya bunları kullanırsak bizim için çok daha avantajlı olurlar. Artı olarak da bizim yapmamız gereken bir şey daha vardı. O da neydi abi? Durun unuttum. Ha, şuradan gelişimlerden bir şeylere daha bakmamız lazım. Amethyst shards toplamamız lazımmış. Bundan altmış dört tane gerekiyor ve elimizde sadece bir tane tomurcuktan ametist bloğu var. Bunu çok mantıklı bir yere koymamız lazım. O mantıklı olan yerde sanırım burası olacak benim için. Bunu şöyle etrafını kırarız ve evet abi bunun etrafını kırıyoruz da burada lav olduğunu unuttuk tabi haliyle. Hmm. O zaman kırmayalım. Böyle direkt burayı kapatırız. Burası bizim zaten taş sistemimiz biliyorsunuz ki. Böyle altını kıralım. En azından sağında solunda altında üstünde bir yerlerde çıkar. Ve abi ağaca bakıyorum derken minik bir sıkıntı oldu. Buradan hemen eşyalarımı toplamam lazım. Ağaca bakıyorum derken eşyalardan olduk giderek. on üç tane taşımızı topladık. Şimdi başarımız neydi abi? Alttan bir şey tamam. on tane buton yapmış. Şöyle on üç tane yaptık hatta. Şu kalanları da artık pişirmeyelim ki. Yalnız bir şey söyleyeceğim. Ben bunu yaptım, bana hiçbir şey kazandırmadı bu. Neden? Ha, sanırım bunları yerleştirmem gerek. Ne dersiniz? Yerleştirelim mi bunu? Neyse şöyle bir yerleştirelim. Aa, oldu. Vallahi oldu. Ama nasıl oldu çözemedim. on tane buton falan diyordu bana. Neyse yapacak bir şey yok artık. Zaten bir şekilde bunları koymuştuk. Yalnız ağaçları o tarafta yaptık, iyi hoş, fakat ben oralara su koymayı unuttum. Onlar da haliyle olmadığı zaman düz mantık yanıp gittiler. Böyle buraya bir sudan alan yapmalıyız ki haliyle evet biz de ölmeyelim diyecektim ki öldük. Çok minik bir uyarı sesi veriyormuş bu arada, daha yeni fark ettim. Öyle dıt dıt diyor ötüyor ve üçüncü dıt sesinde de zaten tahtalı köyü boylamış oluyoruz. Şimdi diğer başarımlarımız neymiş hemen sizlerle onlara bakalım. Pressure plate diyor, birazcık daha taşı ihtiyacımız olacak onun için tabi haliyle. Hatta belki bir tane bile yeterli olabilir. Şöyle koyalım ve basalım. Ciddi mi bu?
Tamam, şöyle eşyalarımızı aldık. Tekrardan bir bakalım buna. Neymiş abi? on tane diyor. Bak on tanesini yapacağım ben. Yalnız yapmak için de haliyle gereken eşyaların hepsini gene kaybettik. Eyvah, bir dakika. Yanlışlıkla lav aldık ve öldük. Harika ya. Bu çok sinir bozucu arkadaşlar. Bunu gerçekten çok dikkat etmemiz lazım. Onu da ben tabii ne kadar başarabilirim bilmiyorum. Böyle birazcık alanları rahatlatmalıyız ki en azından bir süreliğine şöyle sıkıntılı bölgemiz olsa da lavlardan bir tık uzak kalalım ve rahat rahat takılabilelim. Şimdi bizim haliyle gene birazcık taş toplamamız gerekiyor ve taş toplamak için de gene en başa dönüyoruz ve tekrardan bir tahta kazma ihtiyacımız olacak. Şöyle hemen tahta kazma için gerekleri de topladık. Şöyle hemen tahta kazmamızı yapalım ve birazcık taş toplayalım tekrardan. Tamamdır, yirmi tane odunumuzu topladık. Yalnız odunu toplarken gördünüz mü bilmiyorum. Bizim bambular yandı. Elimde dört tanecik ekstradan bambum var şu an. Şu bambunun tekini de buraya dikip ardından şu suları birazcık mantıklı bir şekilde kullanmam gerekiyor. Böyle sınırsız bir su yapabildik mi? Sanırım yapamadık çünkü bunların altı boş abi. Neyse, yapacak bir şey yok. Şimdi bununla zaman kaybetmeyelim. Buraya bir on tane, daha sonra buraya da bir on tane attıktan sonra şuradan hemen hızlıca bir lava alalım ve ardından tekrardan şuraya bir yakıt olarak koyalım ki şuradan artık taşlarımız pişsin ve sonunda bir tane daha challenge'ı tamamlayalım. Zaten muhtemelen bu da son challenge'ımız falan olabilir diye düşünüyorum. dokuzuncu taşımızı piştiğine göre burada dokuz var ve artık rahatlıkla basınç plakalarını yapabiliriz. Zaten direkt yaptığımız gibi bize kömürleri sağladı. Yalnız bunların kömür vermesi benim açıkçası bir tık canımı sıktı. Neden diye sorarsanız da bizim bunlarla çok bir işimiz yok abi ve genelde sadece taşlar üzerinde şeyler veriyorlar bize. Bunlar da haliyle birazcık can sıkıyor. Yalnız şöyle bir avantajımız var. Bir tane yukarıda gördüğünüz gibi bir challenge vardı. O challenge'da da yirmi tane meşale yap yazıyordu. Şöyle hemen birazcık meşale yapalım. Belki meşaleler gerçekten bir işimize yarayabilir. Şöyle bir meşale daha yapacağım. Ardından şöyle tam yirmi tane yaptım ve gayet de güzel suyu usunu vesaire verdi. Ne verdi abi ekstradan? Sanırım birazcık yok, sadece bunu vermiş, çaktırmayın. Kömürler falan varmış. Şu su yosunun gelmesi gerçekten güzel oldu. Lavın ortasında bir akvaryum falan yapabilir miyiz bilmiyorum. Ancak çok da imkansız bir şey değil. Eğer onu da yapabilirsek gerçekten çok rahat bir şekilde artık takılabiliriz. Son altlar üçleri şöyle yapmıştık. altmış dört tane kırık taş yerleştir gibisinden bir şeyler var. Bunları bir sonraki bölümlerde hallederiz. Burada balık pişir var. Bu seri hakkında bilgisi olanlar da mutlaka yorumlarda yazsın. Ben balıkları nasıl hızlıca tutabilirim. Ve burada da sekiz tane odun fidanı topla gibisinden bir yazımız var. Şöyle odun fidanı muhabbetini hemen halledebiliriz. Ancak bizim gene başa sarıp bir tanecik balta ihtiyacımız var. Hemen şöyle birazcık da baltayla odun yumruklayalım. Son olarak da artık bu görevi de tamamlayınca artık veda vakti yavaştan gelir. Şimdi şunları hemen hızlı hızlı toplayalım. Zaten altımızda bir yerlerimizde biliyorsunuz ki lavlar, obsidyenler var. Bunlar yanmadan, daha doğrusu bunları yakmadan bizim acilen bu olayı çözmemiz lazım. Şimdi hatta bir kırmam lazım ki benim doğru düzgün bir yerlere Bileyim diyecektim. Çok da sıkıntılı yerde ölmemişiz aslında. Bir tık güzel oldu bizim için. Böyle burada bir şey var mı abi? Orada bir tane bu bir tuzağı var. Buna dikkat etmemiz lazım. Ona düşersek gerçekten her seferinde başa sarmaktan sinir krizi geçirebilirim. Böyle bizim bir tane kovamız vardı. Yalnız o kovamız artık galiba yok. Ee, harika. Kovamız yok. Demirimiz de yok. Birazcık işler zorlaşacak artık bu saatten sonra. Böyle olacak. Bakın ses duyuyor musunuz? Bu gelen ses işte obsidyenlerin etrafında durduğum zaman gelen sesli arkadaşlar. Şu an mesela şöyle suda falan takılalım, gayet rahatız. Ses birazdan zaten kesilecektir diye düşünüyorum. Onlarca şu elimizdeki işte bal kabağıdır, şeker kamışıdır, mantardır, bunları da ekip bir şekilde biçmemiz lazım ki haliyle artık karnımızı doyurabilecek bir seviyeye gelelim. Böyle şu yaprakları da kıracağım. Buralardan da birazcık fidan toplayalım ki bu fidanlarla beraber de artık şu görevi tamamlayabilelim. Bambumuz birazcık büyümüş. Bambuyu da tekrardan kırmak istiyorum. Şunu şöyle hemen bir yaklaşıp kıralım. Buradan kırıl abi. Hop tamam. on numara oldu. beş de buradan alsak çok güzel olur bizim için. Böyle kırılsın hemen bakalım. Oo, bundan baya baya aldık bu arada. Yalnız keşke almasaydık. Son bir tane de burada bir şeyim var. Hayır abi, lava mı gitti eşyalarım? Bir dakika. Tamam iyi güzel. Lava gitmemiş. Şuradan hemen bir ince hareket. Şuradan hop tamam. Taktiğimiz bu arkadaşlar. Şuradan zıplaya zıplaya gideceğiz. Hatta Baby Pro'su buradan bir hareket yapacak size. Şöyle hop hop ver abi eşyayı. Tamam. on numara hareket yaptık. Kendi adamızda bildiğiniz yasaklı bölgelerimiz var ya, ne kadar garip. Neyse artık yapacak bir şey yok. Rahat rahat da takılabilecek bir oyun modunda değiliz zaten. Böyle şu bu bir tuzağını artık çöp kovası olarak kullanalım. Oraya çok dikkat etmemiz lazım. Yoksa bize baya baya sıkıntılar çıkartır. Eğer bu serinin de diğer bölümlerini kanalda görmek isterseniz bu videoya dediğim gibi şöyle sağından like'larınızı yapıştırmayı ve farklı farklı seriler veya herhangi bir içeriği de kanalda görmek isterseniz yorumlarda mutlaka fikirlerinizi bana belirtmeyi unutmayın. Bugünlük de artık benden bu kadar olsun o zaman başkalarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.